Kadir Gecesi kutsal kitabımızın inmeye başladığı gündür. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim Kadir Gecesi'ne inanarak ihlas ile o geceyi ibadetle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 gününde aranmalıdır. En kuvvetli ihtimalle Kadir Gecesi Ramazan ayının 27. gecesidir. Bir rivayetle Resulullah'a Kadir Gecesi Ramazan ayının neresinde diye sorulmuştur. Resulullah Ramazan ayının tamamında diye cevap vermiştir. Bu niyetle bütün Ramazan Kadir Gecesi gibi ihya edilmelidir. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'nin anlatıldığı bir sure vardır. Mekke döneminde indirilmiştir. 5 ayettir. Şimdi Kadir suresini dinleyelim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi indirdik. Kadir Gecesi ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarması bir esenliktir.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bin aydan hayırlı olan, Leyle-i Kur'an'a kavuşturan sonsuz keremine hamdolsun. Kur'an-ı Azimüşşan'ın şanlı elçisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun.
Karanlık gönüllere ışık, hasta kalplere şifa, yolunu kaybedenlere hüda olan, insanlığı cahiliyeden asr-ı saadete yücelten, ayetleri muciz, hükmü kıyamete kadar baki olan Kur'an gecesinde, Kadir gecesinde dualarımızı makbul eyle. Bu sene gönlümüz mahzun, kalplerimiz buruk, mabetlerimiz öksüz, mihraplar kimsesiz kaldı. Kıymetini anladık huzurunda olmanın, sağlığımızın, afiyetimizin. Özledik tekrar aynı coşku ve heyecanla omuz omuza saf tutmayı, secde etmeyi, hep birlikte el açıp amin demeyi. Her ne kadar neticeleri ağır olsa da unuttuğumuz değerleri hatırlatan, her ne kadar bize musibet ve afet gibi görünse de hikmetini öğrettiğin şu salgın afetini bir an önce en az kayıpla atlatmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Ülkemizi ve tüm insanlığı bu hastalığın illetinden muhafaza eyle. Bizleri gafletten sıyrılmış vaziyette eski sevinçlerimize, huzurumuza, işimize, gücümüze sağ selamet vaziyette kavuşmayı nasip ve müyesser eyle. Cümle insanlık aleminin Kur'an'ın eşsiz nuruyla ışıl ışıl parladığı bir gece olmasını bizlere nasip eyle. Bin aydan hayırlı müjdeleri bağrında taşıyan şu mübarek gecenin feyzinden ve bereketinden istifade edebilmeyi hepimize nasip eyle. Gerek kıymetli öğretmenlerimize, gerekse de sevgili yavrularımıza şu zorlu eğitim sürecinde güç, kuvvet ve istifade kabiliyetleri ihsan eyle. Öğrettiklerimizi ve öğrendiklerimizi hayır yolunda ifa etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Ramazan'ı uğurladığımız şu son gecelerde Ramazan-ı Şerif'i hakkımıza şefaatçi ve memnun eyle, hakkımıza şikayetçi eyleme. Bir dahaki Ramazanlara ve bayramlara da sağ selamet kavuşmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.